Otuzuncu Bölüm Kürsü, Arş, Melâike i Mukarrabîn, Rızık ve Tevekkül. Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır. Onları koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. O yücedir, büyüktür. Ayet-i kerimede geçen kürsü kelimesinin tefsiri hakkında alimlerden bazıları bunun Allahu Teala'nın ilmini mecaz olarak ifade ettiğini söyler. Bazı alimler bunun Cenab-ı Hakk'ın mülküne işaret ettiğini, bazıları da bunun belli bir gök cismi olduğunu söylemişlerdir. Hazreti Ali kerremallahu veçhe der ki, kürsü incidendir ve uzunluğunu Allahu Teala'dan başka kimse bilemez. Bir hadis-i şerifte geçtiğine göre göklerle birlikte yerlerin kürsüye karşı durumu koca sahrada bir halka gibidir. İbn-i Mace'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte de şöyle denilir. Gökler kürsünün kapsadığı boşlukta, kürsü ise arşın önündedir. İkrime radıyallahu anh şöyle der. Güneş arşın yetmiş cüzünden bir cüzdür. Arşta perdelerin nurunun yani hicapların yetmişte biri kadarıdır. Yine rivayet edildiğine göre kürsüyü taşıyan melekler ile arşı taşıyan melekler arasında karanlıktan yetmiş perde ve nurdan yetmiş perde vardır. Bu perdelerden her birinin arası beş yüz yıllık yoldur. Eğer böyle olmasaydı kürsüyü taşıyan melekler arşın nurundan yanarlardı. Arş nurani ve ulvi bir varlıktır. Kürsünün üstündedir ve ondan ayrı bir varlıktır. Hasan-ı Basri radıyallahu anh ise bu görüşe katılmaz. Arşın kırmızı yakuttan yahut yeşil cevherden ya da beyaz inciden veya nurdan olduğunu söyleyenler vardır. Bu konuda söylenecek en doğru söz arşın mahiyeti hakkında kesin konuşmaktan kaçınmaktır. Astronomi alimleri arşı dokuzuncu gezegen, en üstün gezegen, gezegenler gezegeni Felekul Eflak, Atlas gezegeni yani yıldızların bulunmadığı gezegen olarak isimlendirmişlerdir. Çünkü önde gelen astronomi alimlerine göre bütün felekler burçlar feleği olarak da isimlendirilen sekizinci feleğe sabittir. Şeriat alimlerine göre de kürsü ve arş varlıkların üst sınırıdır. Ve hiçbir varlık onun sınırları dışına çıkamaz. Bu aynı zamanda insanların bilgi alanının da sınırını çizmektedir. Beşer ilmi buradan ötesini idrak etmekten aciz olduğu gibi bundan da fazlasını istemekte yersizdir.
Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Eğer yüz çevirirlerse de ki Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ben sadece ona güvenip dayandım. O yüce arşın sahibidir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu ayeti kerimede arşı yüce olarak isimlendirmiştir. Çünkü arş mahlukatın en yücesidir. Diğer taraftan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emredildiği şekilde tevekkülü tam manasıyla yerine getirmiş ve bu yüzden Tevrat ve diğer kitaplarda mütevekkil yani tevekkül eden olarak isimlendirilmiştir. Tevekkül, tevhid ve marifetin bir dalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de muvahhidlerin seyyidi ve ariflerin serdarıdır. Tevekkül sahibi olmak pek çoklarının yanlış bir düşünce eseri olarak zannettikleri gibi sebeplere sarılmaya engel değil. Tersine bu emredilen bir husustur. Bir bedevi gelerek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Ey Allah'ın Resulü, devemi bağlayayım mı yoksa serbest bırakıp tevekkül mü edeyim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, deveni bağla ve Allah'a tevekkül et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine buyururlar ki, eğer Allahu Teala'ya gereği gibi tevekkül etmiş olsaydınız, sabahleyin kursakları boş olarak gidip akşama tok olarak dönen kuşlar gibi sizleri rızıklandırırdı. Anlatıldığına göre İbrahim bin Ethem ile Şakik-i Belhi Mekke'de karşılaşırlar. İbrahim bin Ethem Şakik'e şöyle der: Seni rızık temini için çalışmayı terk etmeye iten sebep nedir? Şakik cevap verir. Çölde yolculuk yaparken yerde kanatları kırık bir kuş gördüm. Kendi kendime şu kuşun nereden rızıklandığına bir bakayım dedim ve bir kenara saklanarak beklemeye başladım. Derken gagasında çekirge bulunan bir kuş belirdi ve çekirgeyi getirip kanatları kırık olan kuşun gagasına bıraktı. Bu durumu görünce ben de kendi kendime şu kanatları kırık kuşa diğer bir kuşu sebep kılarak besleyen Allahu Teala nerede olursam olayım beni de rızıklandırmaya kadirdir deyip rızık temini için çalışmayı bıraktım. Kendimi tamamıyla ibadete verdim. Bu ifadeler üzerine İbrahim bin Ethem şöyle der. Peki sen neden o sakat kuşu besleyen sağlam kuş gibi daha şerefli ve üstün olmak istemiyorsun? Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yukarıdaki el aşağıdaki elden daha hayırlıdır buyurduğunu işitmedin mi? Ayrıca her işinde en üstün ve en yüksek dereceyi elde etmeye çalışmak müminin alametlerindendir. Ebrar derecesine yani iyiler derecesine ancak bu yolla yükselebilir.
Bu sözler üzerine Şakik, İbrahim bin Ethem'in elini öptü ve dedi ki, ey İbrahim bin Ethem, sen bizim üstadımızsın. Ancak insan rızkını temin için sebeplere yöneldiği zaman sadece bu sebeplere bağlanıp kalmamalı, neticeyi bundan ibaret sanmamalı. Fakat asıl rızkı verenin bu sebeplerin ötesinde olan Mevlası olduğunu daima aklında tutmalı, bütün dikkatini ve nazarını ona dikmelidir. Bir misal ile açıklayacak olursak durum aynen dilencinin haline benzer. Dilenci elinde tuttuğu kaba değil, ellerini uzatarak kendisine bir şeyler verenlere bakar. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulur. İnsanların en zengini olmak kimin hoşuna giderse kendi elindekilerinden çok Allahu Teala'nın katında olanlara güvensin. Huzeyfe el-Maraşi uzun müddet İbrahim bin Ethem'in hizmetinde bulunmuştu. Kendilerine sordular. Onun yanında şahit olup en çok şaşırdığın hadise nedir? Huzeyfe cevap verdi. Bir defasında Mekke yolunda günlerce yiyeceksiz kalmıştık. Sonra Kufe'ye girdik ve yıkık bir mescide sığındık. Bu sırada İbrahim bin Ethem yüzüme bakarak, ey Huzeyfe, sende açlık belirtisi görüyorum dedi. Ben de durum şeyhin gördüğü gibidir dedim. Benden kalem ve kağıt istedi, istediklerini getirdim. Besmele'den sonra şöyle yazdım. Her halükarda maksat sensin, her manada işaret edilen sensin. Bundan sonra şu şiiri yazdım. Benim hamdeden, benim şükreden, benim zikreden. Benim aç olan, benim kaybolan, benim çıplak olan. Altı haslet saydım, bunların yarısına ben kefilim. Ya Rabbi, diğer yarısına da sen kefil ol. Senden başkasına hamd etmem, cehennem alevine dalmamdır. Öyleyse biçare kullarını ateşe düşmekten koru. Sonra yazılı kağıt parçasını elime verdi ve dedi ki, çık kalbini Allahu Teala'dan başka kimseye bağlama ve bu kağıt parçasını karşılaştığın ilk kişiye ver. Dışarı çıktım, ilk olarak katırına binmiş gitmekte olan birisiyle karşılaştım. Kağıdı kendisine uzattım, kağıdı aldı, açıp içindekilerini görünce ağlamaya başladı ve bana dedi ki, bu yazının sahibi şu anda ne yapıyor? Ben de kendisine ileride filan mescitte diye cevap verdim. Bunun üzerine adam bana içinde altı yüz altın bulunan bir kese uzattı. Daha sonra başka biriyle karşılaştım. O kişiye katıra binmiş giden kişinin kim olduğunu sordum. O kişinin bir Hristiyan olduğunu söyledi.
Sonra İbrahim bin Ethem'in yanına geldim ve durumu kendisine anlattım. Bana dedi ki, o keseye dokunma, sahibi birazdan buraya gelir. Bir süre geçtikten sonra kesenin sahibi Hristiyan geldi. Yanına çöktü, elini öptü ve Müslüman oldu. İbn Abbas radıyallahu anh der ki, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu arşı taşıyan melekleri yaratınca onlara arşımı taşıyın buyurdu. Fakat onlar taşımaya güç yetiremediler. Sonra Cenab-ı Hak Celle Celaluhu o meleklerden her birinin yanına bütün göklerdeki meleklerin sayısınca melek verdi ve hepsine birden arşımı taşıyın buyurdu. Yine taşımaya güç yetiremediler. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bunun üzerine onların her birinin yanına göklerdeki meleklerin ve yeryüzündeki yaratıkların sayısınca melek verdi ve onlara tekrar arşımı taşıyın buyurdu. Onlar yine taşımaya güç yetiremediler. Bunun üzerine Allahu Teala Celle Celaluhu meleklere La havle ve la kuvvete illa billah, yani bütün güç ve hareket ancak Cenab-ı Hakk'ın yardımıyledir deyin buyurdu. Melekler Cenab-ı Hakk'ın telkin ettiği bu cümleyi söyleyince arşı taşıyabildiler. Ancak rüzgarın sırtında arşı taşıyan meleklerin ayakları yedi kat yeri delip geçti. Ayaklarını koyacak bir yer bulamayınca arşa tutundular. Bu arada tekrar ayaklarının kayması ve yuvarlanıp düşme korkusu ile La havle ve la kuvvete illa billah sözünü söylemeyi dillerinden hiç eksik etmiyorlardı. Onlar arşı taşımakta, arş da onları taşımaktaydı. Hepsini birden taşıyan ise Cenab-ı Hakk'ın kudretiydi. Hadiste rivayet edildiğine göre her kim her sabah ve akşam yedişer defa Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim, yani Allah bana kafidir. Ondan başka ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. O yüce arşın Rabbidir derse, o kişinin bu sözü sıdk ile mi yoksa yalandan mı söylendiğine bakmazsızın, onun her işinde Allahu Teala kendisini yeter. Diğer bir rivayet ise şöyledir. O kişinin dünya ve ahiret işlerinde Cenab-ı Hak kendisine kafi gelir.